Herkese merhabalar. Yutpa Akademi SolidWorks eğitim serisinin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün e, çizeceğimiz parça bu arkadaşlar. Hemen teknik resim olarak da göstereyim. E, bu parçayı çiziyoruz. E, bugün düzlem atamayı öğreneceğiz. Bunu e, düzlem atayarak yapmayı öğreneceğiz. Böyle yandan bakıp katılamak değil de hani e, yeni bir düzlem oluşturup yeni bir düzleme çizim yapmayı göreceğiz. Ve bir de feder komutuna bakacağız. Feder atacağız şuraya. Feder komutunu da görmüş olacağız. Hemen başlayalım. C T R L N diyorum. Yeni bir parça açıyorum hemen. E, front plane'e çizim yapacağım. Sağ tıklıyorum. Buna dik diyorum. Çizim açıyorum. Seri bir şekilde. Hemen şu dikdörtgeni oluşturmaya çalışacağım. Merkeze oturtalım. Ya da e, şu şekilde köşeden yakalayayım. Merkeze oturtmak bu kez daha iyi bir fikir değil gibi geldi. Şöyle iki tane dikdörtgen e, gibi çizim yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bir saniye hemen şuralara daireleri koyalım. Ee, şu ölçümüz seksen üç verilmiş. seksen üç. Bu değeri bir girelim. Şu değer yüz verilmiş. Tabii dışarıya çıktı ama onu halledeceğiz şimdi. Komple ne kadar verilmiş orada dikdörtgen? Bakalım. yirmi verilmiş buradan, yirmi buradan, yüz kırk verilmiş. yüz kırkta bunu giriyorum. Tabii bu e, diğer tarafa doğru uzadı. Bunu şu şekilde halledebiliriz. Şunun üstüne tıklıyorum. Şu noktayı seçiyorum. Orta nokta olarak ayarlıyorum. Ee, bir saniye hemen. Şu noktayı sabitlersek sanki sorun çözeceğiz gibi. Evet, şu şekilde halledebiliriz. Daha sonra ne yapıyoruz? Hemen e, hallet, e, şu ölçümlendirmelere bakalım. Ne kadar sağda ne kadar solda verilmişler. Şu uzunluktan çıkaracağız şu an e, ne olduğunu. O da zaten şurada verilmiş. yetmiş altı. Şu şekilde geldim. Buna yetmiş altı değerini. E, neden böyle bir hata aldık acaba? İlişki eklediğimiz için öyle bir hata aldık orada. Şu hemen ilişkiyi halledeceğim. Şu ilişkilerde tamamdır. Gerçi şuradan da ölçümlendirsek yetmiş altı milim olarak. Enteresandır ki buna izin vermedi. Olabilir öyle şeyler.
Şuna tıklıyorum. C T R L ile kısa kenara tıklıyorum. Bunları e, pardon, şu noktayı seçiyorum. Şunu e, uzun kenara tıklıyorum. Orta nokta yapıyorum. Şimdi şunun e, mesafesini girmem gerekecek şu dairenin. Ona göre bu arasındaki mesafeyi, yani şu yüz milimi ona göre ayarlayacak. Ona bir bakalım. Ne kadar verilmiş mesafe? Şu yirmi zaten, oradan halledeceğiz. Hemen bir saniye. Şu şekilde yakaladık. yirmi milim olarak giriyorum. Şurada zaten yirmi olmalı o zaman. Kontrol edebiliriz. Tamam. Şimdi e, daireleri ölçümlendireceğim. Kenarları trimleyeceğim. Dairelerin ölçümüne ne verilmiş? Dairelerde on altı verilmiş. Şu şekilde. on altı on altı. Ee, başka ne kaldı? Şunun kırk olduğu girilmedi sanırım. Burada kırk gireceğiz. Şunları tabi orta noktaya taşıyacağız. Şu şekilde. Şunu da yirmi olarak giriyorum. Bu değerden düşürdü. Sorun yok. Tekrar bakıyorum bir hata var mı diye. Bir hata yok gördüğüm kadarıyla. Şu e, yirmilik radyüs verelim. E, şurada radyüs komutuna geliyorum. yirmi milim olarak ayarlıyorum. Şuraya bir defa tıklayalım. Bakın şu an radyüsü çizmiyor. Sebebini de hemen göstereceğim. Zaten yirmi milim orada tam bir e, daire oluşturduğu için çizmiyor. Şu şekilde yirmi milimden yakalıyorum. Bunda da şu şekilde yirmi milimden yakalıyorum. Tam teğetten zaten. Objeleri budaya geliyorum. Buna evet diyebiliriz. Sorun yok. Bu şekilde budamayı yapıyoruz aslında. Şu aşağıyı da budayalım. Bir saniye. Tekrar bir budama şuraya. Aslında parça bu. Tekrar ölçümlendirme yapmayacağım. Hiçbir şeyle oynamadığım için gerek duymadım aslında. Yani aslında tekrar yapılması daha e, sağlıklı bir durum ama onunla uğraşmayacağım şimdi. on altı milim olarak giriyorum. Onayladım. Şimdi burada yapmamız gereken şey front plane'e sağ tıklayıp bir göster demek. Yani front plane'i görebiliyor halde olmak. Şuna da bir dik diyelim. Şimdi e, düzlem atamayı öğreneceğiz demiştim.
Ha, tamam. SolidWorks'te bir sıkıntı yaşadık. Düzleme tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi düzlemin bizden istediği birkaç referans var. Birkaç parametre var. İlk referansa front plane'i seçiyorum. İkinci referansa bakın düzlemin arkası neresinden çizim yapacağım. Yani ne bir referans daha istemesinin sebebi şu. Mesela şimdi e, eğer front plane'e on milim uzakta bir şey istiyorsanız buradan değeri girersiniz ve on milim bu taraflarda bir ya da diğer tarafta bir e, düzlem elde edebilirsiniz. Ama biz açılı bir düzlem istediğimiz için ikinci referansa geliyorum. Bakın cismin arkasındaki şurayı seçiyorum. Bir saniye. Ayrıca bunu front plane değil, şunu seçeceğim. Bir saniye hemen gösteriyorum. Şu arkadaki düzlemi seçiyorum. Ee, ikinci referans olarak da şurayı seçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunun ikisine dik olan bir düzlem yarattı bizim için. Açıyı aktif ediyorum. Açıya yüz yirmi derece yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bizim tam olarak aslında düzlemimizi oluşturmuş oldu. Yaptığımız işlem bu. Ee, burada front plane'den olmamasının sebebi front plane tam olarak ortadan geçiyor. Tam ortadan geçtiği için aslında e, hata alıyoruz diye düşünüyorum. Ya da front plane üzerinden yapmamasının birçok sebebi olabilir şu an. Ona girmeyeyim. Hemen hızlıca çizimi yapalım. Onayladım. Düzlemi oluşturmuş olduk. Düzleme sağ tıklıyorum. Buna dik diyorum. Ama yapmamız gereken çizim arka taraftan yapmak. Arka taraftan çizeceğim. Yukarıya doğru katılayacağım. Şöyle buna dik dedim. Bir daha tıklıyorum. Buna dik diyorum. Arka tarafa geçiyor. Çizimimi açıyorum. Hemen bir tane dikdörtgen oluşturacağım. Bakalım nereden yakalıyoruz? Şuradan yakalayacağız arkadaşlar. Üst taraftan yakalıyoruz. Tamam, şöyle yakaladım. Onayladım. Bir tık daha şuna dik bakalım. Orada ayarı kaçırdık. Tamamdır. Şimdi ölçümlendirmeye bakalım. seksen dört milim olarak verilmiş. Şu hemen seksen dört milim olarak giriyorum değeri. Görüldüğü üzere. Şimdi şu daireleri oluşturacağım. Dairenin zaten biri yetmiş altı milim. Onu da böyle şu orta noktadan yakalıyorum. Ta en uca kadar çektiğimde yetmiş altılık daireyi oluşturur. Çünkü zaten boydan boya çektiği için de onu da göstereyim. yetmiş altı milim olarak gösterdik burada. Ee, kırk altı altmış dört var. Gerçi bir şunu bir katılayalım. Ondan sonra üstünde oynamayı yaparız. Öyle düşünüyorum. Geldim şu şekilde. E, objeleri bu da diyeyim. Şöyle. Sorun değil. Ya bunu budamadan da yapabilirdiniz arkadaşlar ama bir e, kontür seç demesin diye bu şekilde yaptım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi hiçbir artık bir kısım olmadan e, bunu katılamış olacağız. on altı milime tamam diyorum. Gördüğünüz gibi oluşturdu burada bizim için gerekli katıyı. Şu front plane'e de sağ tıklayıp şu gözün üstüne tıklayabilirsiniz. Gizler bunu. Düzlem bir açık kalabilir ama şu an sorun değil. Ve şuralardan da düzlemi böyle büyütüp küçültebilirsiniz.
Ve bir düzlem, mesela buna paralel bir düzlem atamak istiyorsanız da böyle düzlemin üstüne tıkladık mesela. Tam buradan C T R L'ye basıp yukarıya çektiğimde veya aşağı çektiğimde bir düzlem atar bize. Buradan da parametre girip halledebilirsiniz. Bunu da göstermiş olayım. Hemen bu üst yüzeye tıklıyorum. Buna dik dedim. Çizim açtım. Dairemi elime alıyorum. Bakın şuradan yakalıyorum. Bize merkezi gösteriyor. Şuradan iki tane daire çiziyorum. Bakalım tam merkeze oturttuk değil mi? Hata olmasın. Tamamdır. Bakalım e, altmış dört ve kırk altı milim olarak verilmişler. Şuna altmış dört diyorum. Gerçi bir şeye dikkat edeceğim. Burada delik boydan boya mı? Öyle bilgi verilmemiş. Boydan boya değil. altmış dört, kırk altı. Şöyle bir bakalım kaç milim. Köşe yuvarlamaları R üç. Tamam, o değil. Bizim e, şu an uğraştığımız mevzu. yirmi beş milim olarak verilmiş. Unsurlara geldim. Ekstrüzyon ile katı oluştur dedim. Şurada zaten otomatik olarak bizim simidimizi yakaladı burada. yirmi beş milim diyorum. E, pardon. yirmi beş milim diyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi bunu oluşturmuş oldu. Şimdi feder komutuna bakacağız. Feder nasıl atılır onu göstereceğim aslında. Feder için yapmamız gereken şey öncelikle mesela nereye feder atacaksam oraya bir çizgi çekmem gerekiyor. Ya da oraya bir düzlem çizim, e, oraya bir iki boyutlu bir çizim yapmam gerekiyor. Ama e, tam olarak nereye feder atacaksam. Mesela burada tam ortadan geçiyor gördüğünüz gibi federimiz on altı milimlik. Bakın tam o zaman bu ortada bir düzlem olacak ki oraya çizim yapacağım. Ne yapıyorum? Bir düzlem e, yapma şekli daha. Düzleme tıkladım. Şuna tıklıyorum. C T R L'ye basıyorum. Buna tıklıyorum. Bakın tam ortasından seçiyor gördüğünüz gibi. Tamam diyorum. Buradan onayladım. Düzlem biri de kapatabiliriz görünürlüğünü. Sağ tıkladım. Gizle dedim. Şimdi şu şekilde düzlem ikiyi bir, birazcık daha büyütelim. Yakalarsa tabi. Heh, tamam. Şu şekilde büyüttüm. Düzlem ikiye sağ tık atıyorum. Buna dik diyorum. Düz, düzlem ikiye bir çizim açıyorum. Şimdi bizim federimiz nereden nereye? En üstten dairemizin e, ucuna kadar verilmiş. Geliyorum şu şekilde. Bakın en üstten yakaladım. Dairenin ucunu yakaladım. Şimdi buna bir ölçülendirme yapmama hiçbir şeye gerek yok. Unsurlara geleceğim. Feder oluşturacağım. Bakın tıkladım şu şekilde federe. Feder oluşturmanın üç şekli var. Bu şekilde tam ortadan çizgiyi kabul edip sağa ve sola taraf, e, sağa ve sola doğru uzatabiliyor. Ya da şu şekilde direkt olarak sola, buradan e, sağa ve sola ayarlayabiliyorsunuz. Federin bir de yönüne bakıyorum. İçeriye doğru feder oluşturacağım diyor. Biz de bunu istiyoruz.
Genişliğine de kalınlığına da on altı milim diyorum. Bastığım anda bakın bizim için bu federi oluşturmuş oldu. Feder komutu bu aslında. Federin olayı da nerede feder istiyorsam orada bir düzlem oluşturup oraya çizim yapmam gerektiği. Onun mevzusu bu. Burada istiyorsam burada bir çizim yapmam gerekiyor. Ortada istiyorsam ortaya bir düzlem atamam gerekiyor. Federin mevzusu bu dediğim gibi. Şuralardaki e, radyusları da verelim. Ben onları sonradan gördüm. Burada üç milim verilmiş galiba. Evet, R üç verilmiş. Şunları da atalım. Şurada da var galiba. Geliyorum. Radyusa tıkladım. R M üç girdim. Nereler var? Şurası var. Şuralardan yakalamaya çalışıyoruz. Şurası var. Sanıyorum ki e, şurası var. Şurası mıydı bakalım. Evet, orada bir olay var. Ve şurası var. Yanlış görmediysem. Radyusları atadık. Şu şekildeydi sanırım. Evet, doğru yaptık radyusları da. Ee, parçamız bu şekildeydi. Şu an şöyle de göstereyim son olarak. Biraz ters gösterdik ama sorun yok. Ee, dediğim gibi parça bu şekildeydi. Bunu yan taraftan bu şekilde çizip katılamak da mümkün ama dediğim gibi federi görmek istedim. Ee, federden daha ziyade düzlem atamayı görmek iste-, e, görmenizi istedim. Onun için böyle birazcık uzattık. Böyle bir parça çizdik. Umuyorum faydalı olmuştur. Ayrıca birazcık rahatsızdım. Videoda, e, yaptığım hatalardan dolayı kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. İyi günler. Görüşmek üzere.